Hepinize selam arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Anne, bunların hepsi bizim mi? Evet kızım, çoğu sizin ama aralarında bizim olanlar da var. Ya çok merak ediyorum ben. Bana ne aldınız? Kızım sadece bizimkiler değil ki. Daha teyzem ve eniştenin hediyeleri de var. Aa, oha, bu kadar çok hediyeyi neye sığdıracağız? Eyvallah kızım, onu biz değil siz bileceksiniz. Ay yaşasın. Ay Sofya da çok güzel görünüyor ya. Şu hindiye de bayılıyorum. Neyse. Yılbaşı ile ilgili bir tane film açmıştım kardeşim, onu izleyelim. Evet arkadaşlar, <laughs> hemen konuya girelim. Zaten evden de anlamış olduğunuz üzere yılbaşı kutlaması yapacağız bu bölüm diyorum. Bu videoda arkadaşlar. Ve kardeşim ve onun eşi de gelecek arkadaşlar. Evet, gerçekten çok heyecanlıyız. Evet arkadaşlar, onları beklerken isterseniz biz de size evi gezdirelim. Zaten arkadaşlar hazırlık videosundan görmüştünüz. Yine de şöyle bir gösterelim. Sofrayı falan da kurduk arkadaşlar. Çocuklar da o sırada filmini izlesin. Aşk Google saat çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, böyle ışıklarımız. Daha üst kat falan da var arkadaşlar. Onlar da birazdan gelir zaten misafirlerimiz. Ay, ay bu ev ne kadar uzak. Ah, ah ters su içinde kaldım ya. Galiba geldiler. Çocuklar, teyzenizle enişteniz geldi. Yaşasın. Hadi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şöyle gelin. Çocuklar nasılsınız? İyiyiz teyzesiz. Biz de iyiyiz. Teşekkürler. Bakın hediyeleriniz burada. Ya inanmıyorum, çok güzel. Teşekkür ederiz teyze. Ben bunları ağacın altına götüreyim. Geliyorum. Ay ev ne kadar güzel. Çok güzel olmuş. Ay şömine de çok güzel ya. Ay bayılıyorum.
Neler yaptınız bakalım? Hiç işte sizi bekliyorduk. Ne güzel. İlk önce yemek mi yiyeceğiz? Evet, ilk önce yemek yiyelim. Tamam o zaman hadi bakalım sofraya geçelim. Ya ben sizi ne kadar özledim minnoşlarım. Biz de seni özledik teyze. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum Stella, yine döktürmüşsün ablacığım. <clears throat> Evet. <sighs> Canım benim yine her seneki gibi oburluk annemin tutmasın da. Ay ne oburluğu canım. Ne oburluğu? Ay birisi beni şu sofradan uzak tutsun. Neyse ben lavaboya gidiyorum. Canım sen birazcık daha burada dur, tamam mı? Bir elimi yüzümü yıkayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, biz yemeğe geçtik. Biz yemeği yerken arkadaşlar sıkılmayın diye burayı durduruyoruz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yiyelim, ondan sonra hediyeleri açalım. Evet. Evet arkadaşlar, biz yemeği yedik ve şimdi çocukların en çok beklediği hediye kısmına geçeceğiz. Hadi bakalım çocuklar, madem bu kadar beklediniz. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hediyeleri açmaya gidiyoruz. Evet, hediyelerimiz burada. Şimdi herkes sırayla ve teker teker açıyor, tamam mı? Ve paketleri hemen böyle yırtmayın, tamam? O paketler için de para veriyoruz yani. <laughs> Evet. Gel teyzesi sen de. Şimdi buna bakalım. Vay canına. Bu galiba kardeşimin. <gasps> İnanmıyorum. PlayStation konsolu. Kim aldı bunu bana? Ben aldım oğlum, beğendin mi? Ya baba çok beğendim, teşekkürler. Başka hediyelerimiz de var. Evet, bunu da açın bakalım. Oy, bu kimin olabilir ki? <laughs> Ben bunu annenize aldım. Buyur canım. Ay teşekkürler. Çok güzel. Bunu zaten çok beğeniyordum. Alacaktım. Ay, çok güzel ya. Ben bunu sehpaya falan koyarım. Ay tekrar paketlendi.
Evet, şimdi sıra bunda. Bakalım bu kiminmiş? Vay canına. Bir dakika ya. Bu benim istediğim arabalı ayıcık. İnanmıyorum. Ben bunu oyuncakçıda görmüştüm. Evet oğlum, bunu da ben sana aldım. Teşekkür ederim anne. <coughs> Evet. Şimdi sıradaki hediyeyi açalım. Ay, bu benim. Ya bu köpeği bana kim aldı? Teyzeciğim, bu köpeği ben sana aldım. Ay inanmıyorum, çok tatlı teyze. Teşekkür edeyim. Bir şey değil. Bu kimin? <laughs> Abla, bunu da ben sana aldım. Vazo, çiçek koyarsın. Ay inanmıyorum canım benim. Teşekkürler. Çok güzelmiş. Bayıldım. Bu kimin? Bu kimin? Aa, bu benim. Bulutlu. Bulutlu, bulutlu. Ya çok güzel. Bunu bana kim aldı? Ben aldım canım. Teşekkür ederim enişte. Bu kimin? Aa, ben bunu evrak koymak için bakıyordum. Bunu bana kim aldı? Ben aldım. Ya teşekkürler. Çok iyi. Çok güzel. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Evet, son 3 tane hediyemiz kaldı. Bu kimin peki? Ay bu benim. Bu benim istediğim kedi kaçış oyunu. Çok tatlı. Teşekkür ederim kim aldıysa. Onu ben sana aldım kızım. Teşekkürler anne. Bakalım bu kimin? Aa, bu da benim. Ya ben bu çimenli peluşu çok istiyordum. Kim aldı bunu? Ben aldım. Teşekkürler baba. Evet, son hediyemiz kime geliyor bakalım. <gasps> Oh, imzalı hem de basketbol topu. Bunu bana kim aldı? <laughs> Ben aldım. Ya teşekkürler, çok iyisin. Ay çok iyi, hem de orijinal imzalı. Ay bu pahalıdır da şimdi, teşekkürler. Ay bir şey değil. Evet, hediyelerimiz galiba bu kadardı. Evet, bu kadar. Hediyelerimiz bitti. Herkes hediyelerinden memnun mu? Evet, çok güzeller. Tamam, şimdi hediyelerimizi şuna koyalım. Böyle dağınık durmasın ortada.
Koyalım. Kızım ver sen de onları. Anne köpekli peluşum benle kalsın. Tamam kızım, seninle kalsın. Evet. Şöyle bir sepete yerleştirelim. Bu çöpleri de buraya koyalım. Ben sonra temizlerim. Başka çöp var mı hediye paketi? Yok galiba. Ay ben bunlara hemen bir şeyler koymak istiyorum. Ay ne kadar şık oldu. Ben bunları şuraya koyayım arkadaşlar. Ay herkes çok güzel hediyeler almış. Evet şimdi ne yapıyoruz? Ne yapmak istersiniz? Anne tombala alacaktık. Niye tombala almadık? Aa kızım doğru söylüyorsun, unuttum. <gasps> Olsun, bir şey olmaz. Şimdi kim ne yapmak istiyor? Bence film izleyip öyle bitirelim. Evet zaten bakalım. Aa 2024'e girdik çoktan ki. Şöyle ki şimdi arkadaşlar biz 31'inde kutlamıyoruz. Yani biz normalde ocağın birinde falan kutluyoruz. Ve bizim yeni yılımız da 1 Ocak oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar biz her sene yani böyle yapıyoruz. Nedeni ise arkadaşlar çünkü 31'i çok yoğun geçiyor. Bu yüzden biz 1 Ocak'ta kutlamayı tercih ediyoruz. Yani neden 31'inde kutlamıyorsunuz diye soracak olursanız sebebi bu yani. Evet şimdi film izleyip bitirelim bence. Sonra zaten yatacağız artık, biraz geç oldu. Evet hadi bakalım. Aa bu yeni gelen film değil mi ya? Ya bunu izlemeyelim bence. Ay yok, haberler var burada. Aa kayak çıkmış. Ya O Ses Türkiye. Ya O Ses Türkiye kaçtaydı ya? Bilmiyorum, 8'deydi galiba. Ya oğlum tokamı ver. Ya ama anne çok güzel. Oğlum sen kız mısın? Aa kayaktaymış ya. Ay bu sunucu çok kötü sunuyor ya. Ay çok uykum geldi ya. Ay bence artık uyuyalım. Evet ya biz de zaten bu akşam burada kalacağız ya, saat çok geç oldu. Evet hadi televizyonu da kapatalım da uyuyalım artık. Ya hayır biz uyumak istemiyoruz. Ha, kızım olmaz. Hadi uyuyacağız artık.
Evet arkadaşlar. Bizim yeni yıl kutlamamız bu kadardı. İnşallah bütün yıl boyunca istedikleriniz ve dilekleriniz gerçekleşir. Sağlıklı, mutlu ve sevdiklerinizle bir yıl geçirirsiniz inşallah. Sizi çok seviyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.